Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'i nasıl bedava yükleyebiliriz onu göstereceğim. Kanala like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hızlıca videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani telefonunuz ya da tabletiniz yoksa ya bilgisayardan oynamak istiyorsanız tam video, videomuza geldiniz. Arkadaşlar buraya ilk önce istediğiniz bir site. Mesela GameLoop var. Şöyle GameLoop. GameLoop indirebilirsiniz. İsterseniz şöyle buradan yükleyebilirsiniz. Ben BlueStacks'tan oynuyorum. Şöyle BlueStacks'ı göstereyim. Ben BlueStacks'ta sadece klavye kontrolü olduğu için ondan oynuyorum. Buraya tıklarsanız iner. GameLoop'ta klavye kontrolü yok. Başka siteleri araştırarak bulabilirsiniz. Yani herhangi bir site yüklediniz mesela. Şöyle ben BlueStacks'ı açayım. Yüklediniz, kurdunuz. Kurmayı göstermeyeceğim. Yapamayanlar için belki başka videoda gösteririm. Şu kardeşim P U B G'ye girmiş. Ama gitmiş arkadaşlar. Kapatın tableti. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yani daha fazla böyle video için like atarsanız gelir. Arkadaşlar şimdi siz buraya e-postanızı falan gireceksiniz. Ben yükledim. İnternetin hızına göre yani Play Store'ya şöyle e-postanızı gireceksiniz buraya. Ben girdiğim için yani bunu da bilmeyen yoktur herhalde. Girmeyi göstermeyeceğim çünkü e-posta bilgilerim falan onlar çalabilirsiniz. Ya göstermeyeceğim onları işte arkadaşlar. Kanala like atıp abone unutmayın. Yani buradan yükleniz diyelim P U B G, yani P U B G Mobile yazın dedik. Şuraya P U B G yazarsanız çıkıyor. Şöyle P U B G yazalım. P U B G yaz, yazalım. P U B G yap, yazdığınız zaman falan çıkıyor. Mobilde yazın yanına. Şimdi oyunumuzu açalım. Ama biraz yavaş açılıyor. Bir de burada reklamlar çıkabiliyor. Onları önceden söyleyeyim. Bakın şurada klavye kontrolü var. GameLoop'ta ben bunun için oynuyorum. Mesela şu klavyeden bir tuşlara bastığınızda algılıyor. Bunu kapattığında mouse'tan oynuyoruz. Ama bunu açtığında klavye. Yani şimdi oyunumuzu açalım hızlıca. Girelim. Bakalım açacak mı?
Bakın şimdi oyun böyle ya. Açılmayabiliyor bazen. Ya onun çözümü gelir herhalde. Aa, açılıyor. Starting P U B G Mobile Limited A League Server. Evet, evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz açılıyor. Şöyle Starting P U B G Mobile falan diyor. iki bin yirmi altı falan diyor. Gördüğünüz gibi istediğiniz gibi oynayabilirsiniz oyunu. Sıkıntı yaşanmıyor. Bence güzel oynanır ya. Şimdi maç atmayı deneyeceğiz. Bir tane hızlıca atalım, çıkalım. Arena açılırsa arena oynamayı deneyeceğim. Şöyle sürüm bir nokta falan diyor. Şu gördüğünüz ses bakın orijinal P U B G aga. Emülatör ama orijinal. Biraz yavaş oluyor gördüğünüz gibi. Bilgisayarınız isterse beş bin yetmiş olsun, beş bin doksan olsun. Yine yavaş oluyor illa. Biraz yavaşlık oluyor. Benim bilgisayarım on altı gigabayt RAM var. Yani laptop benimki. Masaüstü bilgisayar değil. Masaüstü olsa belki daha iyi performans alırdık burada. Ama bence bir alakası olmaz. Hızlıca bir tur deneyelim. Bir Erangel atmayacağız ama Erangel videosu falan gelecek P U B G'den. Hızlıca şöyle geldi ama ekran şu an. Dediğim gibi geç kalıyor biraz. Böyle Pro Life. İsmim çıktı benim şurada Pro Life diye ama ne oldu? Arkadaşlar sistem henüz mevcut değil falan diye. Geldi buraya atıyor. Bu neymiş ya? Değiştireyim. Oğlum bura ne ya? Arkadaşlar hesabım biraz kötü olabilir. O yüzden özür dilerim. Buradan istediğiniz gibi mesela şurada yine aynı P U B G gibi ayarlar yapıp oynayabilirsiniz şöyle. Hızlıca bir maç tıklayalım. Bakalım ne olacak. Oynayabileceğiz mi? Açılmadı şu an. Ama açılacak illa yani. Açılmıştı, ben daha önceden de yapmıştım onu. Şunu kapatalım, Erangel diyelim.
Neyse arkadaşlar, test, test videosunu yapmayacağım. Ama yani oyun açılıyor, siz oradan direkt girip oynayabilirsiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.